Evlen, öp, öldür. Başlıyoruz. Madison Beer mı? Ne diyorsun ya? Ya bu hatun da çok güzel şimdi, anladın mı? Bunu bir kere öpmelere doyamam. Evlenim, her gün öpeyim. Taktik. Diğer hanımefendimiz Selena Gomez. Ya Selena Gomez artık evlenilmez, yaşlandı. Ama öperiz. Çocukluk aşkımız ha. Öperik baba. Diğer hanımefendi Emma Watson, Harry Potter'ın avradı geldi. Öldür. Yak ya. Billie Eilish mi? Ayaklarını bile, ay, şarkılarını çok seviyorum. Hayranım şarkılarına. O yüzden dolayı evlenirim. Scarlett Johansson mı? Kölesi olurum ya. Evlenmeyi bırak, kölesi olurum olur. Ne diyorsun ya? Gelenlere bak, kafayı yiyeceğim ya. Margot Robbie. Bu avrat, bu hanımefendi de çok sağlam ya. Çok güzel. Şu tatlılığa bakın. Şu güzelliğe bakın. Eşsiz bir nadide bir çiçek ya. Yani kelimeler kıyaf... Kif- evlenirim. Bu ne ya, Sofia Vergara? Gargara gibi bir şey bu. Bir de yaşlı. Öldür. Madeline Kline. Tanımıyorum. Tanımadığım insanla öpmem. Evlenmem. Öldür. Öldür. Oo, Ariana Grande. Tatlı bir sincap. Öpülür. Öpülür. Taylor Swift. Öperik. Bunu da öperik. Ne yapalım?